Ben 1967 Hınıs Erzurum doğumluyum. 1979'dan beri Berlin'de yaşamaktayım. Şu an Berlin Cemevi'nde bu bulunduğumuz cemevinin ikinci başkanlığını yürütmekteyim. Yanı sıra da tiyatro yazar ve yönetmenliğini yapmaktayım.
Birazcık da cemevinden bahsedebilir misiniz? Cemevi Berlin için neden önemli ve Berlin'de neler yapıyor?
Berlin için şu açıdan önemli. Berlin'de en az 70 bin tane Alevi'nin yaşandığı söyleniyor. Tabii bunu tam sayı olarak bilmiyoruz ama öyle tahmin ediyoruz. Ve 70 bin Alevi'ye bir tür hizmet gidilmesi gerekiyor. Ve Berlin Cemevi'nde birçok etkinlikler yapıyoruz. İşte Hakka yürüme erkanları oluyor, hayır yemekleri oluyor, paneller oluyor, toplantılar oluyor, anmalar oluyor gibi birçok çalışmalarda Berlin'deki Alevi toplumuna hizmet etmekte Berlin Cemevi.
Göçmenlerin ve göçmen kökenlilerin Berlin'de demokratik yaşama katılımı sizce ne düzeyde? Bu doğrultuda karşımıza çıkan engeller neler?
Ya bu katılımın çok iyi olduğunu aslında söyleyemem böyle. Yani birçok hayatın birçok alanına baktığım zaman çok nasıl diyelim bir yüzde olarak ele aldığımız zaman belli bir oranda göçmen yaşıyor burada ama katılım anlamına geldiğimiz zaman bu sayının çok düşük olduğunu görüyoruz. Bunun bence birçok sebebi vardır. Yani şimdi ben şunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Alman toplumunun halen bizleri aslında olduğu gibi kabul etmemesine bağlıyorum bir yönde. Yani halen ön yargılar var, halen işte belli bir çalışmalar içerisinde yer almak istediğin zaman böyle mesafeli davranıyorlar veya yapabileceğin bazı işleri de ya bu yabancıdır düşüncesiyle yapamaz anlamından biraz da böyle uzak tutuyorlar. Bir yanı bu olabilir. İkinci yanı da belki de buna bağlantılı olaraktan bizler de yani göçmenler de aslında geldiğimiz, yani buna özellikle Türkiye'lileri kastediyorum. Türkiye'liler de bu kabul görmeme meselesinden dolayı onlar da daha fazla geldikleri ülkeden bir türlü bağını koparamıyorlar. Yani buradaki işte baktığımız zaman siyasi partiler olsun, sendikalar olsun, sivil toplum örgütleri olsun gibi yerlerde yer alma yerine halen Türkiye'deki o ilişkilerimiz çok daha güçlü. Yani burada işte örneğin Cumhurbaşkanı'nın adını bilmeyiz ama Türkiye'de bütün bakanların adlarını ezbere biliriz gibi oraya aslında ne kadar bağlı olduğumuzu gösteriyor halen. Yani bir çeşit iki yönlü olaraktan yani çözüm anlamında söylüyorum tabii bunu. Yani hem süreç içerisinde gerçekten Alman devlet politikasının değişmesi gerekiyor. Onunla beraber topluma yansıması gerekiyor ve toplumun bizi kabul etmesi gerekiyor. Bizim de artık Türkiye'den bir nevi elimizi eteğimizi çekip burada yaşayan insanlar olaraktan buradaki o çalışmalara çok daha aktif bir şekilde katılmamız gerektiğini düşünüyorum.
Aleviler Türkiye'de sistematik ayrımcılığa uğrayan bir toplumsal kesim.
Cemevleri halen inanç kurumu statüsünde görülmüyor maalesef. Almanya'daki göçmen toplumu içerisinde de bu ayrımcı pratiğin çeşitli düzeylerde, örneğin okullarda devam ettiğini gözlemliyoruz. Sizce göçmen toplumu içerisindeki bu ayrımcı pratiklerin sebepleri ne? Buna karşı nasıl tedbirler alınabilir?
Ya burada yine Türkiye'nin çok büyük bir rolü var aslında. Yani Türkiye devletinin yıllardır işte Alevileri yok sayma, cemevlerini ibadethane olarak görmemesi, okullarda halen işte mecburi din dersinin verilmesi, kimliğinize halen işte İslam diye yazılması gibi bir sürü yok sayma boyutunu her çeşit görüyoruz böyle Alevilere karşı. Ve bu da buradaki göçmen topluma da yansıyor. Yani o devlet politikası buradaki göçmen topluma da yansıyor. Öylelikle burada da o ayrımcılığa ne yazık ki şahit oluyoruz. Yani bunun çok büyük bir örneği aslında okullarda, yani küçücük çocukların bile beyinleri yıkanıyor ve orada işte sen niye oruç tutmuyorsun, sen niye namaz kılmıyorsun, sen niye başını örtmüyorsun gibi başlayan çalışmalar iş yerlerinde olsun, okullarda olsun aynı Türkiye devletinin yapmış olduğu politika neticesini, yani ya seni asimile edip kendisi gibi yapmak istiyor veya ha Alevi sen de Alevi olabilirsin ama benim istediğim gibi bir Alevi olacaksın. Benim dediğim gibi bir Alevi olursan o zaman kabul görürsün. Ama sen ne zaman ki hayır arkadaş ben işte bu benim bir özgür işte inancımdır, irademdir, ben bu şekilde yaşamak istiyorum, şöyle ibadet etmek istiyorum dediği zaman çok ciddi çatışmalar yaşıyoruz. Yani bunun da giderilmesi yine karşılıklı oturmada, diyalogtan mutlaka geçiyordur. Yani işte bu tür insanları karşımıza alıp ya bak biz senin inancına, senin yaşam tarzına, senin kılık kıyafetine saygı gösteriyoruz ama sen de aynı şekilde bana saygı göstermek zorundasın. Ancak böyle olursa beraber yaşarız. Aksi takdirde sürekli çatışma halinde oluruz.
Türkiye'li göçmenler olarak bir yandan kendimizi Müslüman olarak tanımlayalım veya tanımlamayalım. Almanya'da ırkçılığın ve özel olarak da Müslüman karşıtı ırkçılığın mağduru oluyoruz. Sizce Müslüman karşıtı ırkçılığa karşı göçmenler olarak birlikte nasıl mücadele edebiliriz?
Ya ırkçılık tabii çok ne diyeyim böyle bir hastalık, ciddi bir mesele ve bu ırkçılık kime karşı yapılırsa yapılırsa bir zulümdür ve bu ırkçılığa maruz kalan insanların yanında herkesin yer alması gerekiyor. Şunu yapmamamız gerekiyor. Yani ben Aleviyim, eğer bir Müslümana bir ırkçı saldırı oluyorsa ben o Müslümanın yanında yer almalıyım mutlaka. Eğer bir Yahudi'ye bir ırkçı bir saldırı gerçekleşiyorsa Müslümanın onun yanında yer alması gerekiyor. Eğer bir Müslümana bir saldırı gerçekleşiyorsa Hristiyanın onun yanında yer alması gerekiyor. Yani burada bütün insanların Irkçılık karşısında güç birliği yapması gerekiyor. Bu sadece bana geldiği zaman çığlık atmak değil, tam tersine benim inancımda olmayan, benim ırkımdan olmayan insanlara da yapıldığı takdirde aynı şekilde onun yanında yer alıp ırkçılığı kınamam gerekiyor. Onun karşısında bir duruş sergilemem lazım. Bunu bence yaparsak, yani hep beraber ortak hareket edebilirsek ırkçılığa karşı, o zaman başarılı oluruz.
Berlin'de yakın zamanda Dersim katliamı ile ilgili bir anıt açılacak. Sizce bu anıtın Almanya'daki Alevi toplumu için anlamı nedir? Göçmenlerin kendi geçmişleriyle yüzleşmeleri açısından atılması gereken başka ne adımlar olabilir?
Şimdi yine Türkiye'den başlayıp belki buraya geleceğim. Şimdi Türkiye'de tabii çok ciddi bir asimilasyon çalışması var. Yanı sıra soykırımlar var, katliamlar var. Yani bunu yüzyıllardır Osmanlı'dan daha sonra Cumhuriyet'le beraber ne yazık ki yaşandı bunlar. İşte bunların en büyüğü belki Dersim katliamıdır. Daha sonra yaşadığımız Alevilere yönelik katliamlar var. Kürtlere yönelik katliamlar var. Ermenilere yönelik soykırım var. Var da var bir sürü. Şimdi ne yapmıştır? Türkiye hiçbir zaman kendi bu tarihiyle yüzleşmemiştir. Yani özür dilememiştir, bir anıtını dikmemiştir, okullarda bunu ders yapmamıştır, kabul etmemiştir. Halen de inkar ediyor. Halen de sanki yaşanmamış gibi yapıyor. Yani yüz binlerce, milyonlarca insanın katlettiği bir ülkede hiçbir şey yokmuş gibi davranılıyor. Bu doğru değil. Şimdi burada en azından Almanya'da o imkanlarımız varsa bunu orada yapılmayan durumu burada gerçekleştirmemiz lazım. Yani göçmenler olaraktan da yüzleşmemiz gerekiyor. O Türkiye'nin o karanlık tarihiyle yüzleşmemiz gerekiyor. Evet, demeliyiz ki şu soykırım yapıldı, bu katliam yapıldı ve bunu da en güzel göstergesi nedir mesela? İşte bu Seyit Rıza'nın anıtının dikilmesi meselesi. Şimdi bunu dikmekle beraber orada geçen insanlar Dersim'de bir soykırımı, bir katliamın olduğunu görmüş olacaklardı. Ve buradaki göçmen topluluklar da bunu süreç içerisinde kabul ederlerse o zaman toplumsal barışı sağlayabiliriz. Yani sen eğer yüzleşmedikçe hiçbir zaman toplumsal barışı sağlayamazsın. İlk önce yüzleşmen lazım, kabul etmen gerekiyor. Evet, o katliamın, o zulmün yapıldığını kabul edeceksin. Onunla beraber işte anıtlarını dikeceksin, okullarda ders olarak vereceksin. O zaman bir toplumsal barışı sağlayabiliriz. Ne yazık ki Türkiye devleti olarak da bunu gerçekleştiremedi. Buradaki göçmenler de buradan halen uzaklar. Bu sebepten dolayı buradaki göçmenlerle beraber mutlaka onlara bu yaşanan zulmü anlatıp ve onların da desteğini alaraktan bu tür anıtların yapılmasını çok doğru buluyoruz.
Cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Ancak bitirmeden önce son söylemek istediğiniz bir şey varsa tekrar mikrofonu size uzatmak istiyorum.
Ya ben teşekkür ediyorum size. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Tabii göçmenlerin yani gerçekten hayatta çok daha burada aktif bir hale gelmeleri gerekiyor. Görevler almaları gerekiyor. Ne kadar bunu başarırsak, ne kadar göçmen politikada olsun, sendikada olsun, sivil toplum örgütlerinde olsun aktifleşirlerse biz de o kadar daha rahat, huzurlu bir şekilde yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Size de teşekkürler ediyorum.
Çok teşekkürler. Bugünkü video röportajımız bitti. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.